Merhaba arkadaşlar, Tarık'la Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. A Y T Fizik deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci sorumuz, üstten görünüşü şekildeki gibi olan yatay yollarda K ve L araçları sabit V büyüklüğündeki hızlarla hareket ederek X ve Y noktalarına geliyorlar. Buna göre hareket süresinde bir iki üç niceliklerin hangileri K ve L araçları için eşittir? Bir. Aldığı yollar. Arkadaşlar K cisminin aldığı yola bakın. Burası D, burası D. Aldığı yolun büyüklüğü iki D kadar. Alınan yol skalerde yöne bağlı değil arkadaşlar. E, Y ya da L'nin aldığı yol. Arkadaşlar burası D, burası D. Öbüründe aldığı yol iki D kadar. Aldığı yolların büyüklüğü birbirine eşittir. Birinci ifademiz doğru. iki. Yer değiştirme büyüklükleri. Yer değişimi başlangıçtan bitişe çizilen vektör kadardır. D, D aradaki altmışsa şunun yer değiştirmesi D kadardır. Şu da buradan başlangıçtan bitişe çizilen vektör kadar yer değiştirmiş. D, D yüz yirmi derece ise şurası kök üç D büyüklüğünde olur. Yer değiştirmelerin büyüklükleri aynı değil. Peki hızlarındaki değişim. Arkadaşlar hızlarındaki değişim ilk hız bu tarafa doğru V kadardı, son hız da bu tarafa doğru V kadardı. Son hızı aynen durur. Arkadaşlar hızlarındaki değişimi bulurken son eksik, son hız aynen durur. İlk hızı ters çevirsem ve başlangıç noktaları aynı yapsam V V altmışsa bunların bileşkesi hızdaki değişimin büyüklüğü kök üç V kadardır. Peki aynı şekilde son hız bu tarafa doğru yine V'dir. İlk hızı arkadaşlar ters çeviriyorum bu tarafa doğru ve unutmayın hız değişimini bulurken son hız eksi ilk hız tabii ki vektörce. V V yüz yirmi ise bileşkesi bir tanesine eşit yine V'dir. Hızlarındaki değişimler eşit değil. Üçüncüsü yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A olur. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz parçacık tipi ve dalga tipi olan iyonlaştırıcı radyasyonun sahip olduğu yüksek enerjiden dolayı önemli moleküllerin yapılarındaki elektronlar iyonlaştırarak biyolojik organizmaları olumsuz yönde etkiler. İyonlaştırıcı radyasyonun D N A ile doğrudan etkileşimi hücrenin genetik bilgileri taşıyan D N A zincirlerine kırılmalara yol açarak kromozomlara zarar verebilir. Hücrenin genetik yapısındaki bu bozulma gelecek nesillere de aktarılarak kalıtımsal bozukluklara ve kansere yol açabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iyonlaştırıcı radyasyon değildir? Arkadaşlar elektromanyetik dalga sırasını yazalım. Elektromanyetik dalgasında arkadaşlar radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi ışınlar, görünür bölge ışınları, mor ötesi ışınlar, X ışınları, bir de gamma ışınları var. Bu tarafa doğru gidildikçe enerji değeri artıyor. Enerji artıyor ama dalga boyu azalıyor.
Arkadaşlar bunların enerjileri yüksek olduğu için arkadaşlar iyonlaştırma etkileri var. Peki radyo dalgalarına bir bakalım. Radyo dalgalarında enerjinin formülü H F ya da H C bölü lambdadır. Radyo dalgaların dalga boyu çok çok büyük, enerjisi çok çok küçük olduğu için iyonlaştırıcı bir etkisi yok. İyonlaştırıcı etkisi olması için enerjisinin arkadaşlar belli bir değerin üzerinde olması gerekir. Radyo dalgasının enerjisi küçük olduğu için iyonlaştırıcı etkisi yoktur. Cevap şıkkımız C olur. Evet arkadaşlar, üçüncü soru. Sabit derinlikte bir dalga leğeninde aynı frekansa titreşen özdeş K bir ve K iki kaynaklarından yayılan dairesel su dalgaları bir girişim deseni oluşturuluyor. Şekildeki ikinci dalga katarı üzerindeki X ve Y noktaların fiziksel durumu için bir, iki, üç, dört yargılarından hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar mini bir konu tekrarı yapalım. Dalga katarı hareket noktadır ve maksimum genlikte titreşim noktalarıdır. K birden gelen tepeyle K ikiden gelen tepenin kesiştiği yer. O zaman katar çizgisi ya iki tepenin kesiştiği yer veya iki çukurun kesiştiği yer olur. Düğüm çizgileri olması için bir tepe bir de çukur olması gerekir. Peki buna göre bir X noktası çukur çukur aynı özelliği göstermesi lazım. Bu doğru. Y noktası da çukur çukur olur. Arkadaşlar çift çukur çift çukur bu noktalara katar çizgileri deniyor. Birincisi doğru. İki. İki tepe, iki çukur, ikincisi de doğru. Üç. Tepe çukur. Arkadaşlar tepe çukur birbirini götürür. O nokta artık düğüm noktasıdır. Bu yanlış. Dört. Tepe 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 çukur. Tepe ile çukur olduğu yer düğüm noktası. Bu da yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki ne oluyor? Adana'dır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz. Aylin bir ipin ucuna bağladığı cismi P noktasına tavana tutarak düşey konumdan alfa açısı kadar açıp M noktasından serbest bırakıyor. Buna göre cisim yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar M noktasından serbest bırakılıyorsa M noktasında hızı sıfır ki ortamda sürtünme yoksa aynı seviyeye çıktığı L noktasında hızı sıfır olur. Cisim aşağı indikçe kaybettiği potansiyel enerji kinetiğe dönüşür. O noktasında hızı maksimum ki O noktadaki hızı direkt yatay yana doğru hızı olur. V kadar diyelim. K noktasına gidince cisim yavaşlar. O noktada arkadaşlar bu tarafa doğru bir hızı var ama hızın iki tane bileşeni var. Bir tanesi yatay, bir tanesi düşey. Buna göre hangileri doğrudur? bir. O noktasından geçerken ipten ayrılırsa yatay atış hareketi yapar. Arkadaşlar O noktasında cismin sadece yatay hızı vardır. İp koptuğu anda cisim sağ tarafa doğru yatay atış hareketi yapar. Birinci ifademiz doğru. iki.
K noktasından geçerken ipten ayrılırsa eğik atış hareketi yapar. Arkadaşlar eğik atış hareketinde cismin hem yatay hızı var hem de düşey hızı var. K noktasının ip kopunca cismin hem düşey hızı var hem de yatay atış, yatay hızı olduğu için cisim eğik atış hareketi yapar. İkinci ifademiz doğru. üç. L noktasından ipten ayrılırsa düşey atış hareketi yapar. Arkadaşlar L noktasındaki hızı sıfırdır. Bıraktığımız anda hızı sıfır olduğu için serbest düşme hareketi yapar. Düşey atış hareketi yapmaz. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı bir ve iki Denizli'dir. Evet arkadaşlar beşinci sorumuz özdeş buz kalıpları ile şekildeki basit sarkaç ve yay sarkacı düzenekleri kuruluyor. Oda koşullarında zaman içerisinde eriyen buz döküldüğüne göre yay sarkacının ve basit sarkacın frekansı zamanla nasıl değişir? Arkadaşlar yay sarkacında buradaki buzun kütlesinde M, arkadaşlar kütleler aynı, burada kütle M ve yayın yay sabitine K kadar, arkadaşlar ipin boyuna L kadar desem. Yayın periyodunun formülü Tamek formülü T eşittir iki pi kök içinde arkadaşlar M bölü K'ydı. Bir de arkadaşlar basit sarkacından periyodu T eşittir. Tolga formülü iki pi kök içinde L bölü neydi? G'ydi. Arkadaşlar eriyen buz e, kütle azaldıkça, buz eridikçe kütle azalır. Kütle azaldıkça periyot azalır. Periyotta frekans ters orantılıydı. Periyodu azalıyorsa bunun ya da yayın frekansı artar. Peki bunun arkadaşlar L bile G'ye bağlıdır. Başka bir şeye bağlı değil. Buz kütlesi erise de L ve G değişmediği için periyodu frekansı değişmez. Arkadaşlar basit sarkacın frekansı sabittir. Artar değişmez. Cevap şıkkımız ne oluyor? C'dir. Evet arkadaşlar altıncı sorumuz sürtünmeli düşey düzlemde içinde katı karbondioksit bulunan kutu şekildeki gibi F kuvvetinin etkisiyle sabit V hızıyla yukarı yönde hareket ediyor. Bir süre sonra kutunun ağırlıksız kapağı alınıyor ve karbondioksit yavaş yavaş kutuyu terk ediyor. Buna göre kutunun kütlesi azalırken bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar cisme F kuvveti uygulanmış. Bu F kuvvetini böyle uzatıp şu tarafa doğru F kuvveti desem. Bunun iki tane bileşeni var. Bir bu tarafa doğru duvara etki eden kuvveti var. Bir de arkadaşlar yukarı doğru hareket ettiren bir yatay ya da düşey kuvveti var. Peki bunun aşağı doğru ağırlığı M G ya da G diyelim. Arkadaşlar cisim yukarı doğru V hızıyla sabit hızıyla gidiyorsa hareketin ters yönüne doğru burada cisimle kap arasında bir sürtünme kuvveti var. Tabii ki arkadaşlar cisim sabit hızla gidiyorsa net kuvvet sıfırdır. Yani bunun yukarı doğru bileşeni bunların toplamını eşit. Yani net kuvvet ne oluyor? Sıfır. Bir de cisim yüzeye doğru bir etki, yüzeyde bunu arkadaşlar dışarı doğru yukarı doğru bir tepki kuvvet uygular. Peki buna göre hangileri doğrudur?
Arkadaşlar karbondioksit e, miktarı azaldıkça bunun kütle miktarı azalır. Kütle azaldıkça ağırlık azalır. Peki ağırlık azalıyor. Bunu etki eden arkadaşlar e, net kuvveti yapsam meşhur F eşittir M A her derde deva. Başlangıçta bunlar birbirine eşitti. Artık ağırlık azalıyor. Ağırlık azalınca ya da kütle de azalıyor. Cisim yukarı doğru ivmeli hareket yapar. F eksi ters tarafa doğru sürtünme kuvveti eksi G eşittir M çarpı A kadardır. Arkadaşlar ağırlık azalıyor. E, ağırlık azalınca şuradaki net kuvvet değerimiz artar. Kütle de azalıyor. O zaman ivme değeri artan bir ivme olur. Peki buna göre üç. Kutu artan ivmeyle hızlanır. Üçüncü ifademiz doğru. Kutu yavaşlar durur. Arkadaşlar kutu yukarı doğru daha büyük bir ivmeyle hızlanır. İkinci ifade yanlış. Kutuyu etkeden sürtünme kuvveti azalır. Arkadaşlar kutuyu etkeden sürtünme kuvveti K M G değildir. Genel formülü K çarpı N'dir. K sürtünme katsayısı yüzey cinsi değişmediği için K değeri sabittir. O değişmez. Peki N tepki kuvveti. Tepki kuvveti bu F kuvvetinden dolayıdır. F tepki kuvveti değişmediği için N tepki kuvveti değişmez. O zaman sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sabit. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü sabit olur. Sürtünme kuvveti azalır diyor. Bu yanlış. Şimdi gelelim baştaki denkleme. Arkadaşlar sürtünme kuvveti sabit. M G ağırlık azaldığı için net kuvvet artıyor ve kütle azaldığı için ivme değeri daha büyük artan bir ivme olur. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap şıkkı yalnız üç C'dir. Evet arkadaşlar yedinci sorumuz eşit bölmelendirilmiş düzgün türdeş levha ipler yardımıyla şekildeki bir dengededir. Levhayı tavana bağlayan ip gerilmeleri T bir ve T iki olduğuna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunun hem uzun yöntemi hem de pratik yöntemi var. İki yöntemi de anlatalım. Arkadaşlar bu cisim türdeşse her birinin ağırlığına P desem üç, altı, dokuz tam ortadan aşağı doğru toplam ağırlık dokuz P kadar. İpleri eşit uzaklıkta olduğu için T bire düşen bunun yarısı dört buçuk P kadar, T ikiye düşen bunun yarısı dört buçuk P kadar. Peki bir K L parçaları kesilip alındığında arkadaşlar K'yı attınız, L'yi attınız. Atılan parçaların bileşkesi tam burada P bundan P bundan yukarı doğru iki P kadarlık bir azalma olur. Peki T bir ne olur? Arkadaşlar T bir için yine şu ipi noktasına göre T ikiye göre tork alınır. T iki değeri sıfır olur. iki P'nin torku da sıfır. Kuvvet çarpı kuvvet kola yük çarpı yük olan T bir çarpı uzaklık iki eşittir. Aşağı doğru ağırlık dokuz P çarpı uzaklık birden arkadaşlar T bir değeri yine dört buçuk P olur. Arkadaşlar o zaman e, şu ikisinin bileşkesi tam bunun üzerinde olduğu için T iki ip gerilmesi iki P kadar azalır ama T bir ip gerilmesi değişmez. T bir kuvveti değişmez. Birinci ifademiz doğru. iki.
M K parçaları kesilip atıldığında arkadaşlar M ile K'yı attığınız anda atılan cisimlerin ağırlık merkezi tam burada. Bütün ağırlık bundan çıkar. Yani bu P, bu P toplam ağırlık iki P'dir. dört buçuk P'ydi, iki P bundan çıkınca bunun ağırlığı arkadaşlar artık üç buçuk P olur. Öbür T iki ip gerilmesi değişmez. M K parçaları kesilip atıldığında T bir ip gerilmesi K parçasının ağırlığı kadar azalır. Hayır. K ile M'nin ağırlığı kadar azalır. Bu yanlış. üç. M ve L parçaları kesilip atıldığında T bir T iki ip gerilmesi eşit miktar azalır. Arkadaşlar M'yi attınız, bir de L'yi attınız. Atılan parçaların ağırlık merkezleri tam ortada, tam burada. P bu, P bu. Çıkarıldığı için yukarı doğru kuvvet gösterilir. Toplam ağırlık iki P'dir. iki P tam ortada olduğu için yarısı bundan, yarısı bundan. dokuz P idi artık e, dört buçuk dört buçuktu. E, bir P kadar azalır. Şurası üç buçuk, şurası üç buçuk. Eşit miktar ip gerilmeleri azalır. Üçüncüsü doğru. Cevap şıkkı bir ve üç Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuz X ve Y cisimleri şekildeki konumlarındayken X cismi serbest düşmeye bırakıldığı anda Y cismi de otuz metre bölü saniye hızla düşe yukarı doğru aynı anda fırlatılıyor. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda cisimler ilk kez bir saniye sonra K seviyesine karşılaşıyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir cismi buradan bıraktım, bir saniye sonra her saniye yer çekilmesi on, sürtünmelerde yok. Her saniye hızı on on artar. Peki bir saniye sonra buraya geldi. Hızı bu tarafa doğru on metre bölü saniye kadardır. Arkadaşlar alınan yolu da bir bölü iki G T kareden beş, on beş, yirmi beş ama bir saniyede ne kadar yol alır? beş metre kadar. Aynı anda Y cismi de yukarı doğru atıldığı için bir saniye sonra bu cismin hızı otuzdu. Daha sonra yirmiye düşer. Ortalama hızı kadar yol alır. İlk hızı otuzdu. Bir saniye sonra hızı yirmi oldu. Şu aradaki ortalama hızı yirmi beş, ortalama hızı kadar yol almış olur. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Y cismi L seviyesinden daha yukarı çıkar. Arkadaşlar cisimlerin başlangıçtaki yerden yükseklikleri ne kadar? beş buradan, yirmi beş buradan, toplam otuz metre kadar olur. Peki Y cismini yan tarafa böyle çizsem biz bunu otuzda yukarı doğru attık. otuz atılan cisim her saniye on on azalır. üç saniyede yukarı çıkar. üç saniyede yukarı çıkınca üç saniyede yere doğru düşer. İlk saniyede ne kadar? beş. Daha sonra on beş. Daha sonra yirmi beş. Arkadaşlar bu Y cisminin yerden yüksekliği maksimum beş, on beş, yirmi beş toplamı kırk beş metre kadar olur. Oysa ki aradaki mesafe otuz metreydi. Yani Y cismi yerden L'nin üzerinden bir noktaya çıkar. Birinci ifademiz doğru. iki.
L seviyesiyle yer arası düşey uzaklık otuz metredir. Arkada başlangıçta aradaki uzaklık otuz metredir. Bu da doğru. üç. Yer çekilmesinin daha büyük olduğu ortamda deney tekrarlanırsa K seviyesinin altında karşılaşır. Arkadaşlar biz burada bir ispat yapalım. Bu cisim aşağı doğru x kadar, diğer cisimde yukarı doğru y kadar geçer. Peki x eşittir. E, formülümüz neydi? Serbest düşmede bir bölü iki G T kare. bir bölü iki G T kare kadar arkadaşlar yukarıdaki x cismini aldığı yol. Peki y cismini aldığı yol V T yukarı doğru çıktığı için yavaşlar, eksi bir bölü iki G T kare. Arkadaşlar bunları taraf tarafa toplasam artı bir bölü iki G T kare eksi bir bölü iki G T kare birbirini götürür. X artı Y ya da arkadaşlar yükseklik H kadar eşittir V çarpı T kadar. Yer çekilmesinin artması azalması karşılaşma süresini etkilemez. H'ları aynı ve bunların birbirine göre bağlı hız değerleri aynı olduğu için T değişmez. Yalnız bu cismin yer çekilmesi değiştikçe aldığı yol değişiyor. X eşittir bir bölü iki G T kare formülü var. Tamam, karşılaşma süresi değişmiyor. bir bölü iki değişmiyor ama yer çekilmesi daha büyük olunca ilk cismin daha çok yol alır, daha aşağı iner. Peki bu durumda deney tekrarlanırsa K seviyesinden daha altında bir yerde karşılaşır. Üçüncüsü doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuz. Sürtünmesiz ortamda sayfa düzleminde birbirine paralel olarak tutulan sonsuz uzunluktaki K, L ve M iletken tellerinden şekillerdeki yön ve büyüklüklerde elektrik akımları geçmektedir. Buna göre sadece K teli bir, iki, üçteki sistemler hangilerine serbest bırakıldığında hareketsiz kalabilir? Arkadaşlar K teli hangisinde hareketsiz kalabilir? Şimdi şöyle, K telinin akım bu tarafa doğru gidiyor. Peki L teli K telini ne yapar? Burada bir pratik vardı. Tellerle yükler birbirinin tam tersidir. Peki zıt yönde akım geçen teller yük olsa birbirini çekecek ama tel olunca birbirini iter. Arkadaşlar L K'yı bu tarafa doğru iter. Ne kadar akımları çarp uzaklığa böl. Aslında bunun formülü F eşittir K iki K. Akımlar I bir çarpı I iki böyle uzaklık D çarpı tellerin birbirine bakan boyu L kadar. Arkadaşlar akımları çarpıp uzaklığa bölünce etkeden kuvveti bulabiliriz. Zaten iki K ortama bağlı sabit sayı, L de tellerin uzunluğu, onlar da aynı. Peki L K'yı bu tarafa doğru iter, ne kadar akımları çarpınca I kare bölü D kadarlık bir değer. Arkadaşlar aynı yönlü M K'yı ne yapar? Aynı yönlü teller eğer bunlar yükler olsaydı birbirini iterdi ama bunlar e, tam tersi çekecek bu tarafa doğru. Akımların çarpımı i kare bölü aradaki uzaklık daha büyük. Örnek vereyim, aradaki uzaklık iki D kadar desem şu kuvvet bundan büyük. K teli bu tarafa doğru gider. K teli dengede kalamaz. Peki aynı şekilde L teline bir baksak. Arkadaşlar akım yönleri yine zıt. Aynı buradaki gibi. Yine L K'yı arkadaşlar iter. Akımları çarp. I kare bölü uzaklık D, D kadar desem buna. Peki arkadaşlar bu onu yine kendine doğru çeker ama akımı artık iki. Bu tarafa doğru akımları çarp. M ile K arasında iki I kare bölü uzaklık eğer iki D ise ikileri birbirini götürür. I kare bölü D, I kare bölü D. Onlar birbirini götürür. K cismi dengede kalır. Hareketsiz kalır. Doğru. Peki M teli. Diğer üçüncü telde yine K teline bakacağız. Arkadaşlar akım yönleri yine zıt. Aynı buradaki gibi. Arkadaşlar L K'yı yine bu tarafa doğru iter. Akımları çarp. iki I kare bölü uzaklıkta D kadar desem. Ama aradaki uzaklığı vermedi. Olabilir diyor. Peki arkadaşlar akım yönleri aynı. Eğer bunlar M K'yı akım yük olsaydı itecekti ama yine M K'yı kendine doğru çeker. Akımları çarp iki çarpı iki dört i kare böyle aradaki uzaklığı iki D yapsam yine iki i kare bölü D öbür taraf iki i kare bölü D birbirini götürür. K teli yine dengede kalabilir. Dengede kalan iki ve üç cevap şıkkımız Denizli olur. Evet arkadaşlar onuncu sorumuz sürtünmesi yatay düzlemde sabit süratle K ve L cisimleri X Y koordinat sisteminde T eşittir sıfır anında şekildeki konumlarından aynı anda geçiyor. T süre sonra O noktasına çarpışıp kenetleniyorlar ve orta kütle ok yönünde ilerliyor. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar cisimler yapışıp birlikte hareket ediyorsa biz buna esnek olmayan çarpışma diyoruz. Esnek olmayan esnek olan fark etmez. Tüm çarpışmalarda momentum korunur. Arkadaşlar cisimler aldığı yol kadar hızı var. Şu aynı anda ta buradan başlayıp O noktasına gelinceye kadar dört birim yol aldı. Aldığı yol kadar hızı var. K'nın hızına dört V. L cismi de buradan başlamış O noktasına üç birim yol gitmiş. Aldığı yol kadar hızı var. L'nin de hızı artık üç V kadar. Peki cisimler burada çarpışsa bu tarafa doğru gidiyor orta kütle. Bunun iki tane momentum var. Bir tanesi yatay, bir tanesi düşey. Arkadaşlar e, dörde dört ise momentumları aynı. Şu dörde dört P kadar desem, şu dörde de dört P kadar desem. Peki arkadaşlar yatay momentum bundan dolayıdır.
E, hızı dört V ya, momentum M V'dir. dört B olması için K'nın kütlesi B M. Peki dört B kadar momentum olması için L'nin kütlesi de dört bölü üç M kadar olmalı. Sebebi şu arkadaşlar, M çarpı V üçler birbirini götürür, dört M V dört B kadar diye. Buna göre hangileri doğrudur? K ve L cisimlerin kütleleri eşittir. Arkadaşlar K'nın kütlesi B M ama L'nin kütlesi dört bölü üç M, kütleleri eşit değil. Bir yanlış. iki. Çarpışma öncesi K ve L'nin momentum büyüklükleri eşittir. Arkadaşlar momentum büyüklükleri dört B, bunun momentum büyüklüğü dört B. Momentum büyüklükçe birbirine eşit ama yönce birbirinden farklıdır. İkincisi doğru. üç. sıfır T aralığında K'nın sürati L'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar K'nın sürati dört V kadar, L'nin sürati üç V kadar. K L'den büyüktür. Üçüncüsü doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Edirne'dir. Evet arkadaşlar on birinci sorumuz. Aynı hava ortamında X ışının momentumu P bir, mor ışının momentumu P iki, radyo dalgaları momentumu P üç. Olduğuna göre P bir, P iki, P üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar bunlar elektromanyetik dalgalar, elektromanyetik dalga ışık ve ışığın arkadaşlar bir kütlesi yok ama bir momentumu var. Meşhur Einstein'ın formülü E eşittir M C kareden. Buradan arkadaşlar bir denklem çıkaracağız. E eşittir M çarpı C çarpı C denklemini böyle ayırırsak kütle ile hızın çarpımı momentum, enerji eşittir momentum çarpı C'dir. Arkadaşlar hepsi ışık olduğu için ışık hızıyla ya da süratiyle giderler. O zaman arkadaşlar momentum enerjiyle nasıl orantılıdır? Peki bunların enerjileri nasıldır? Arkadaşlar elektromanyetik dalgalarda en e, geride olan, enerjisi en küçük olan radyo dalgası, daha sonra mikrodalgalar, daha sonra kızılötesi, daha sonra görünür ışık, daha sonra arkadaşlar mor ötesi ışık, X ışınları, bir de gamma ışınlarıdır. Peki X ışının momentumu. X ışını burada arkadaşlar. Daha sonra mor ötesi, mor ötesi bölge burası. Daha sonra da radyo dalgaları daha burası. Arkadaşlar bu tarafa doğru gidildikçe enerji değeri artıyor. Enerji artıyorsa aynı şekilde momentum da artar. Enerji sıralaması aynı şekilde momentum sıralaması olduğu için X ışının enerjisi momentumun büyüktür. Diğerinden mor ışından o da büyüktür. Da radyo dalgalarını P bir büyüktür, P iki o da büyüktür, P üç. Cevap şıkkım ne oluyor? B'dir. Evet arkadaşlar on ikinci sorumuz. Bir fotoelektrik olay deneyinde eşik enerjisi E ve iki olan yüzeylere sırasıyla F bir ve F iki frekanslı fotonlar düşürülüyor. Yüzeylerden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjileri sırasıyla üç E ve altı E oluyor. Buna göre F bir bölü F iki oranı kaçtır? Arkadaşlar olayı resmedelim. İki tane fotosel tüpü var. Bir tanesinin eşik enerjisi E kadarmış.
Diğerindeki arkadaşlar eşik enerjisi ne kadarmış? ikiye kadarmış. Peki buna bir ışık düşürülüyor. Gelen ışığın frekansı F bir, öbüründe arkadaşlar frekansı F iki kadarmış. Koptuğu anda kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi ilk önce üç E, daha sonra da arkadaşlar altı E kadarmış. Arkadaşlar e, foton kinetik enerji fotonun enerjisiyle elektronun bağlanma enerjisi arasındaki fark eşittir. üç E kadar olması için gelen foton enerjisi dört E olmalı. dört E'nin bir E'si kopmasına gidiyor. Kalan üç E de elektronun kinetiğine gidiyor. Peki altı iki E ise toplam enerji başlangıçta sekiz E kadar gelmeli. Yine tekrar diyelim sekiz E'nin iki E'si kopmasına gidiyor. Kalan altı E de elektronun kinetik enerjisi. Peki frekansları soruyor. Fotonun enerjisinin formülü H çarpı F'dir. H Planck sabiti zaten değişmiyor, sabit. O zaman fotonların enerjisiyle frekansı nasıl orantılı? Doğru. Enerjiler oranı dört bölü sekiz ise frekanslar orada dört bölü sekiz, oranı bir bölü iki, cevap şıkkı B olur. Evet arkadaşlar, on üçüncü sorumuz sınıfta öğrencilere tork konusunu anlatan fizik öğretmeni sınıfın penceresini açarak pencere ve üzerinde tork merkezini, kuvvetin dik uzaklığını ve torkun yönünü öğrencilerine soruyor. Buna göre pencere dönerek açılırken öğrencilerin verdiği cevaplardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar pencere ilk durumda şekil birde kapalı, daha sonra açılmış. Bu tarafa doğru arkadaşlar pencerenin bir dönme yönü var. Peki pencere bu tarafa doğru dönmesi için tabii ki dışa doğru, yani size doğru bir kuvveti uygulamalı. Arkadaşlar pencerenin menteşe noktası burası olduğu için bu noktaya göre dik uzaklık D kadar alır. Peki torkun formülü kuvvet çarpı kuvvet kolu F çarpı tam da D kadar. Peki torkun yönü nasıl bulunur? Sağ el kuralı yardımıyla. Dört parmak dönüş yönünü, baş parmak torkun yönünü. Arkadaşlar çerçeve, pencere bu tarafa doğru dönüyor. Dönüş yönü böyleyse torkun yönü yukarı doğru, unutmayın. Daima menteşe noktasına alınır. Menteşe noktasından yukarı doğru torkun yönü var. Buna göre hangileri doğrudur? K L uzunluğu kuvvetin dik uzaklığıdır. Arkadaşlar kuvvetin dik uzaklığı burasıdır. K L arası değildir. A yanlış. Tork merkezi pencerenin koludur. Arkadaşlar torkun e, dönme merkezi arkadaşlar bu pencerenin kolu değil, menteşe noktasıdır. Bu nokta etrafında dönüyor. B de yanlış. C. Torkun yönü M'den N'ye doğrudur. Evet, cevap şıkkımız ne oluyor? C'dir.
Evet arkadaşlar, on dördüncü ve son sorumuz. Özellikleri verilen devre elemanı aşağıdakilerden hangisidir? Elektrik ve elektronik devrelerde enerji depolama, akım doğrultma gibi görevlerde kullanılırlar. Depoladıkları enerjiyi devreye çok kısa bir sürede sunabilirler. Elektroşok cihazları, fotoğraf makineleri, flaşları gibi devrelerde hızlı enerji boşaltma özelliği gösterirler. Arkadaşlar verilen devre elemanı sığaçtır. Sığaç hakkında bilgi verelim. Sığaç arkadaşlar doğru akımda şarj olur, depolanır. E, sığacın arkadaşlar depoladığı yük miktarına Q ve depoladığı enerji E diyoruz. İndüksiyon yoluyla olur. Kısa sürede yüklenir, kısa sürede boşalır. Onun için arkadaşlar elektroşok gibi, fotoğraf makinenin flaşları gibi devrelerde kullanılır. Ee, anlatılan devre elemanı arkadaşlar sığaçtır. Cevap şıkkımız B olur.